Günaydın herkese. Sabah altı buçukta kalktım. Boğazlarım ağrıyor. O yüzden bir tane limon yaptım. Yurt şartlarında. Şimdi onu içeceğim ve burayı düzenleyeceğim. Böyle bir program da yapmıştım. Enes Hoca'nın programlarına bakabilirsiniz. Ee, Enes Hoca yazınca birçok program var. Ee, hikaye kısmında anlatmış. Bakalım uygulayabilirsem böyle programımı uygulayacağım. Nasıl uygularım uygulamam bilmiyorum. Deneyeceğim. Coğrafya konularım bitmek üzere. Türkçe konularımı yazdım. Ne zaman bitebileceğini görmek için. Bakalım sonra. Evet, ve bugün çalışacağım kitaplar burada. Coğrafyaya bakmak istiyorum. İnşallah bakabilirim. Ama en son bırakacağım coğrafyayı. Çünkü alan ve tarihi halletmek istiyorum bugün. Tarihte Aydın Yüce'yi kullanıyorum kitabını. İlk önce Mehmet Celal Özyıl'dan videolarını izliyordum. Buradan da konu anlatımı olarak kullanıyordum. Ama tamamen Aydın Yüce'ye geçmeye karar verdim video olarak da. Çok fazla öğeni var. Bilmiyorum artık. Tarihin Pusulası. Beni bayağı zorluyor bu kitap. Yorum yapma açısından falan bayağı iyi. Burada da kendi notlarım var. Bunları üniversiteye hazırlanırken yazmıştım. İşimi görüyorlar şu anlık. İlk olarak neyden başlayalım? Kaldığımız yeri bulalım bir.
Evet. Burada pembelerle gösterdiğim yerler çözülecek testler. Ben yükselmeyi, kültür medeniyeti e, çözmüştüm. Şimdi kaldı Osmanlı Devleti, duraklamadayım. Ondan önce buradaki yanlışlarıma bakıyordum. yedi iklim var. yedi iklimden çözmeye başlamıştım. Çok kolay geldi bana. Bu zorladı. P G M'i daha çözmedim. P G M'de nasıl olurum bilmiyorum. Ama asıl kaynaklar P G M kullanacağım. Bunları böyle hani konuyu öğrenmek için kullandığım bir kaynak. Tarihi nasıl çalışıyorsunuz? <laughs> Ben çok fazla e, tarihle aram iyi değil. Çalıştım, unutuyorum. Bol tekrar gerekiyor evet ama <laughs> sıkılıyorum. Bir sürü kavramım var. Coğrafyanın da var ama coğrafyayı çalışırken zevk alıyorum. Tarihten zevk almıyorum. Belki de bu yüzden de sorun. Zevk alarak çalışmam lazım. Alanda fen eğitimini bitirmiştim. Sorularını çözdüm. Şu anda ruh sağlığına çalışıyorum ama ruh sağlığı çok fazla zor geldi bana. Ne olacak bilmiyorum artık. Bir sürü kavram var. Tekrarlarla artık oturacak diye düşünüyorum. Şimdi kahvaltıya gideceğim.
Kapı kapanıyor.
Kahvaltım böyle, bu şekilde. Şimdi YouTube'dan bir e, Hatice Kübra Demirtaş vlog atmış. Onu izlememiştim, onu izleyeceğim. E, seviyorum vloglarını. İzlemeyi zevk alıyorum. Evet arkadaşlar, en son kahvaltı yaparken bıraktım sizi, bir daha da masama da uğramadım. Buraya da uğramadım. Ee, şimdi ne yaptım ben? Ruh sağlığını bitirdim. Ee, videolarını dinledim yani bitti derken soruları kaldı. Ezberler kaldı. Çok fazla kavram var. Şimdi kahvemi yaptım, çikolatamı aldım, masama geçtim. Instagram'dan bir hocamız e, davet etmiş, ders çalışma davetinde bulunmuş. O yüzden toparlandım, masama geçtim. Çok fazla uykum var. Kahve inşallah uykumu açar. Şimdi sizlere bazı notlarımı göstereceğim. Bunları Instagram'a atmayı düşünüyorum. Instagram'da yine K P S S Selimi yazarak takip edebilirsiniz. Bu şekilde ben soru cevaplar yapmıştım. Üniversite hazırlanırken çok fazla faydası vardı bana. E, duraklama, gerileme, Osmanlı yani soru cevap şeklinde özetlemiştim. Asıl göstermek istediğim de şu not size. Buradaki Abdülmecit'ten kodlamalar yapmıştım. Daha sonra işte e, ikinci Mahmut'un Sevdam, işte bunu herkes bilir gerçi ama e, bu sayfada böyle kodlamalar sayfası. Bunu da atmayı düşünüyorum. Öyle. Şimdi tarihten e, Selami Yalçın'ın, doğru söyledim galiba. Evet, Selami Yalçın'ın videolarını buldum. Tekrar videosu şeklinde çekmiş on bir tane videosunu. Şu anda işte e, dağılmayı ve gerilemeyi işte hallettim. Sorularını çözeceğim. Daha sonra ne yaparım bilmiyorum. Ders çalışır mıyım, çalışmaz mıyım emin değilim. Ama coğrafyaya bakmak istiyorum. Bakalım. Ben şimdi kapatayım. Sonra görüşürüz. Herkese günaydın. İkinci günden merhabalar. Cumartesi gündeyiz. Dünden kalan testlerim vardı. Ee, çok sıkıldım tarih çözmekten. O yüzden şurayı kapatıp geliyorum.
Evet, ne diyorum? Çok sıkıldım tarih çözmekten. O yüzden etkinlik planımı yazmaya devam ettim. Ee, bugün bitiririm etkinlik planını ve coğrafyadan testlerimi çözmeye başlarım. Zaten dağılmayla yirminci yüzyılda Osmanlı kaldı. İki testini çözdükten sonra tarih tekrarını bitiriyorum. Unuttuğum çok fazla şey olmuş ama test çözdükçe hatırlamam daha da kolaylaştı. Şimdi kahvemiz demlensin. Uykumuz açılsın. Testlerimizi çözmeye başlayalım. Dün ne yaptım? Dün günleri kapatmadan direkt ertesi güne geçiyorum ama kusura bakmayın artık. E, planlarımı bitirdim, hocama gönderdim. Ondan sonra staj planlarımızın vizesi açıklandı. seksen beş almışım. Ya, üzüldüm açıkçası çünkü hani beklediğimden düşük geldi. Herkese eşit puan vermiş. Herkesin etkinliği eşit olmayacağı için haksızlık yapıldığını düşünüyorum. O yüzden birazcık üzüldüm. Ders çalışmadım. Yani seksen beş hak etmiyordum, o yüzden üzüldüm. Üzülünce de boynum zaten ağrıyordu. Daha fazla arttı strese bağlı olarak. Neyse, şimdi planımı uygulayacağım. Bugün planımda Türkçe çalışacağım, alan çalışacağım, tarih ve e, yani programını değiştirdim. Eğitimlerini her güne yaydım. Bir saat boyunca işte her gün çalışacağım. Çünkü bir ay boyunca hiç bakmayınca unutmuşum çoğu bilgiyi. Ee, bugün mesela gelişim çalışacağım. Ee, böyle deneme yapmıştım dün. O da yarım kaldı. <laughs> Canım sıkılınca onu da bıraktım. Sabah denememi çözdüm. Devamını e, işte çözdüm. Orada da işte yanlışlarımı kontrol ettim. Tekrardan o yanlışlara bu hafta boyunca nelerde yanlış yaptıysam onlara bakacağım. Ee, bu hafta cuma, cumartesi, pazar, pazartesi yani dört günlük bir vlog oldu ama kısa bir vlogtu. Ders çalışma vlogumdu. Ee, vizeden sonra ders çalışmadığım için toparlanma haftası gibi bir şey oldu benim için. Güzel oldu. Yani çoğu bilgiyi böyle hani tekrar edince aklıma geldi. O yüzden mutluyum. Yani tamamen unutma olmuyor tekrar edince.
Şimdi Türkçe'ye başlayacağım Bismillah deyip. Türkçe'de e, önceden çok iyi yapıyordum ama şu anda çoğu şeyi unutmuşum. Üniversite hazırlanırken yani sevdiğim dersti. Şu anda bilmiyorum nasıl anlaşacak mıyız, anlaşamayacak mıyız. Vlogu burada kapatayım. Ee, başka vloglarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen.